Herkese selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu video sizlerle Reddit'in Place etkinliğinde Blackpink'in logosunu çizdik. Onu göstereceğim sizlere ve sizlerin de desteğini bekleyeceğiz tabii ki Blinkler olarak. Burada ne olduğundan bahsedersek Reddit'i hiç bilmeyenler için Reddit bir tartışma sitesi, forum sitesi gibi diyebilirsiniz. Subreddit dediğimiz bir sürü konu açılıyor diyebiliriz buna. Bir sürü sayfa açılıyor. Örneğin işte BTS sayfası, Blackpink sayfası oluyor. Ve burada paylaşımlar yapılıyor. Değişik paylaşımlar, videolar, fotoğraflar, işte kızların paylaştığı Instagram fotoğrafları vesaire de paylaşılıyor vesaire. Bir sürü şey paylaşılıyor. Böyle birçok konu var Reddit'te. Bu Reddit'te birkaç sene önce böyle bir etkinlik başlatmış ama sanıyorum ki o zamanlar ben bilmiyordum en azından. Çok fazla ilgi görmemiş. Şu anda da şey sesi geldi. Benim sürem doldu. Tekrardan koyabileceğim. Şimdi ne olduğunu anlatayım size. Öncelikle şöyle ilk başta bir Blackpink logosunu göstereyim size. Nerede olması lazım? Şurada bir. Evet, biraz küçük. Bakın bozmaya çalışıyorlar. Biz de bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Gördüğünüz gibi koskocaman bir kağıt düşünün. Burada Türkiye bayrağımız da var. Buraya da bir tane yapmaya çalışıyorlar ama burada bence çok güzel bir tasarım var. Türk bayrağını. Bunu da biz çok Türkler olarak aynı anda yaptık ve çok kısa sürede yaptık. Hatta saldıranlar falan da oldu. Geri toparladık falan. Burada bir kağıt düşünün ama çok büyük bir kağıt bu. Her bir piksele bir tane renk atabiliyorsunuz. Örneğin sol üst köşeye gidersek. Şu bir piksel arkadaşlar. Şu. Ve 5 dakikada bir. Herkes 5 dakikada bir buraya bir piksel atabiliyor. Yani renk, aşağıdaki renkleri kullanarak. Ve arkadaşlar 5 dakikada bir bu şekilde renkleri kullanabiliyorsunuz. Bakın şu attığımız yer, renk attığımız yer, renk yaptığımız yer. Bakın kağıdın büyüklüğüne bakın, renk attığımız yere bakın. Bakın kağıt bu kadar, bizim renk attığımız yer şu kadar küçük bir yer. Şimdi bakın bu neler yapıldı neler. Bu Türk bayrağı tasarımları hep renklerle arkadaşlar. Üzerine giderseniz görürsünüz bu şekilde bak. Türk bayrağı tasarımları, Atatürk. Atatürk'ümüz var burada, hep onu da koruyoruz. Atatürk'ü ve Türk bayrağını vesaire koruyoruz. Tabii ki bazen kayıyor ama tekrardan düzeltiliyor renkler. Sıkıntı yok. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Azerbaycan bayrağımız var buralarda bir yerlerde. Şurada, evet, burada Azerbaycan bayrağı var. Türk bayrağımız zaten burada. Güzel bir tasarım yaptık. Bence çok hoş oldu. Hani böyle İstanbul'un silüeti gibi. Bu arada Boğaz Köprüsü vardı burada ama değişmiş herhalde. Ayarlanır. Anıtkabir'i de koyduk yine bu şekilde en ön tarafa. Bence hoş oldu. Gördüğünüz gibi bir sürü tasarım var burada. Yine Blackpink tasarımı da yaptık arkadaşlar. Sabahları genelde biraz daha Blackpink tasarımına bakmaya çalışıyorum. Türk bayrağına tabii ki arada eğer doldurmuyorlarsa ben dolduruyorum kendi renkleriyle, Türk bayrağı renkleriyle.
Burada mesela şurayı siyahla doldurmak lazım ama benim sürem yok. Süremi bekledikten sonra tekrardan doldurabiliyorum. Bu şekilde blackpink ters C olarak, bunu ters C olarak yapıyoruz. Blackpink logosunu koruyoruz burada. Hani küçük bir logo ama evet olabilir. Çünkü neden? Hani çok fazla bilmeyenler de olabilir diye ben de buradan duyurmak istedim. Şöyle ki Reddit'e kayıt oluyorsunuz. Reddit sitesine. Mail onaylamanız gerekiyor olabilir renk koymak için. Emin değilim, denersiniz. Reddit sitesine kayıt olduktan sonra benim aşağıda bırakacağım linke tıklayarak buraya geliyorsunuz. Hatta direkt şöyle gösterebilirim sanırım. Linke tıkladığınız zaman böyle bir şey karşınıza çıkacak. Zaten Blackpink logosunu direkt burada göreceksiniz. Üzerine tıkladığınız zaman da sizi o kağıt sayfasına götürecek ve Blackpink'in olduğu yere götürecek. Bu şekilde eğer bozanlar olursa dediğim gibi şu C ters olacak. Hani bu bozdu sanıp da düz C yapmaya çalışmayın. Bu şekilde tasarım yapılmış. Yani logo bu şekilde olduğu için. Blackpink dediğim gibi şurada mesela buraya bir pembe koyabilirsiniz. Pembe ve siyah zaten iki renk kullanıyoruz Blackpink logosu olarak. Normal <laughs> olarak yani. Bu şekilde siz de böyle katılabilirsiniz etkinliğe. Belki hani tabii bu etkinlik bitebilir ama bitmezse belki canlı yayında da beraber bir şeyler yapabiliriz. Tabii ki toplanmak lazım bunun için. Çok büyük şeyler var. Burada Fransızların büyük yaptığı şeyler var. Burada Barış Manço'yu yapmıştık. Onu biraz bozmuşlar gibi. Yani bu şekilde tasarım ama bizim burada önceliğimiz tabii ki işte şurada Kore bayrağı falan var. Bizim önceliğimiz burada Atatürk ve Türk bayrağı oluyor. Bunu korumaya çalışıyoruz Türkler olarak. Blinkler olarak da burada Blackpink logosunu yapmışlar. Küçük bir yer olduğu için zaten çok fazla saldıran olacağını sanmıyorum her zaman. Ama arada böyle bozmaya çalışanlar olabiliyor. Ben de bu şekilde destek atıyorum. Video buraya kadar da seviliyorsunuz.